Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Online maçlara devam edeceğiz. Bu arada notice kısmına baktığınızda Cuma günü yine bir şeyler gelecek. Ee, update olacak yine her cuma olduğu gibi ve e, Japonya Ligi oyuncuları geliyor arkadaşlar. Avrupa'ya gitmeyenler veya gidip geri dönenler varsa. Matsuyama gerçi hiç gitmedi. Şu Sorimachi mi şu? Yoksa Misaki gitti geldi mi Avrupa'ya? Takashi'nin kafaya bakın. Futbol topu şeklinde yapmışlar. Saçını o şekilde yapmış. Bu da Morizaki sanıyorum. Bu da Real Japon'daki eleman sanki, defanstaki, evet. Evet, bu elemanlar Cuma günü gelecekler. Bakalım ne şekilde gelecekler arkadaşlar. Gelsinler bakalım, analizlerini yaparız. Bazılarınız soruyor abi transfer atacak mısın bunlara? Bu arada Misugi de var burada. Misugi herhalde şu. Ishizaki mi bu da? Abi transfer, bir de Taro Misaki geliyor. Paid only olarak. Tabi normalde atabileceksiniz. Bunlara transfer atmayı açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar. Login bonus ve eventler de var bu arada. Yani bir bakalım çıksınlar. Yani takıma, kadroya işe yarayacak şeyler mi olacak? Ama ben asıl yılbaşı için biriktirmek istiyorum. Ee, işte Dream Collection'a da atmadım. Igawa, Haas gibi karakterli olmasına rağmen. Ee, yılbaşına kadar biriktirmek istiyorum. Ancak S D F Misaki, Yeşil Fest Misaki ve Kırmızı Fest Santana belki mini Fest olarak gelebilirler veya Fest transferde ay sonunda yancı olarak gelebilirler. Onları atabilirim. İkisi de, çünkü ikisini de çok seviyorum ve e, Misaki çıkarsa belki yeşile dönmem gerekir ama Santana'yı koyabilirim. Kimin yerine? Diaz'ın yerine ve forveti alabilirim. Çay'la beraber ikili forvet oynatabilirim. Farklı şeyler e, olabilir yani. Fest Santana çıkarsa. Bakalım. Zaman gösterecek. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Online moda girelim. Bakalım ne yapacağız. Random maç da yapabilirim ama burada D B veriyor ya. Gerçi Superstar'da mevcut şu anki S yetmiş kadroyla yenmek bayağı bir zor ama yani orada en azından D B veriyor yenersek. Random'da bir de karşınıza yani Gold bir yıldız veya daha düşük rakipler de çıkabiliyor şansınıza. Dengeli olmuyor da. Gerçi şimdi Gold'u bırakın, gümüş seviyede bile bayağı bondlu rakipler var. Son meta oyuncularını çıkaran rakipler. Direkt güçlü takım kurabiliyorlar arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar da.
Evet, rakibimiz geliyor derken bir hata, online hata. Ne oldu? Direkt mağlup mu saydı bizi? Daha ileride miydik, orada mıydık? Anlamadık ki. Düşürdü mü bizi biraz? Video bittikten sonra yine bir bakayım bakalım. Orada direkt beni mağlup mu saydı, geri mi düşürdü biraz, yoksa aynı mı kaldı? Evet, tekrar rakip bekliyoruz. Now loading. Rakip yükleniyor, geliyor. Şimdi yükleniyor. Ve geldi. Evet, geldi. O iki yıldız Platinum kaptanı da Aoi bin yüz on bir K Fiorentina, bayağı güçlü bir rakip geldi. Rakibimizi görelim bakalım. Şimdi bu hepsini S doksan dokuzda yapmıştır Allah bilir, var ya, bondlara baksana. Kalecisi Müller. Konnichiwa.
負けるか。勝負だ。
Belki faul yaparsın ha. Ça. Adam bu Aoi'ye S doksan dokuz şut mu kasmıştı? Bunun şutu o kadar güçlü değil ki.
トルネードシュートから思いついた俺の新必殺技だ。直角トルネードフェイントだ。
Roberto versus Alberto. Adam her şeyiyle S doksan dokuz. Her türlü geçerim seni diyor. Her türlü. Dedim ama bu adam hepsini S doksan dokuz yapmıştır ya. Platinum iki yıldızlı olduğuna şey Superstar iki yıldızlı olduğuna göre. Sadece Superstar bir yıldızların benim gibi böyle yeni çıkanların vesaire belki fulllememiş olabilirler. Bak offside'ı nasıl bozuyor ya. Ya Misugi offside'ı nasıl bozuyorsun var ya.
Adam resmen offside'ı bozuyor ya.
焦らなくたってみんながついている。
Bizim de S doksan dokuz olsaydı pas kesme bunu engelleyebilirdik. Ancak diyebildik.
行くぞ。
Bobank vuruyor, Bobank.
行くぞ。
Bu sefer istediği gibi atabildi.
決めなきゃ。ここで僕が点を取るんだ。
dört yüz elli beş moment. altı yüz yirmi otuz beş K. Uuu.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Adamsın Genzo ya. Adamsın ya. Gerçekten inanılmaz bir kalecisin ya. At şuraya. Sano kaleye ayda. Otopas kesme. Geçseydi var ya. Geçseydi. Arigato.
ありがとう。
Arigato.
勝負だ。俺が受けて立つ。俺は負けん。
Gel bakalım.
ここはドリブルで勝負だ。何？頼みます。
İkize. Sinirlendirin biraz rakibi. <laughs> Duman edecek sonra beni. Yine otopas kesmeyle. At. Geçsin bu top. Evet. Çok güzel. İndirip vursam altı yüz momentle vuracağım arkadaşlar. O yüzden indirip kale dibinden vuracağım. Tüh, tam da full power yandı ya. Tam da full power yandı yani. Acaba hangi skill'i blokladık?
この大声援に絶対応えなく ちゃいけない。
S doksan dokuzu bloklamamışız.
Yakaladı. Yakaladı. Misaki ne geziyorsun orada ya?
蹴るか、勝負だ。勝負はここから、ここからだぞ。腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
よし来い、勝負だ。腕を上げたな。
Hadi Misaki.
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Bu Misaki'ye bond filan gelse ne güzel olur ya. A seksenle nasıl S doksan dokuzu kesecekse X'de olsa. Bu sefer yedik herhalde.
そろそろ本気で打つぞ。ドライブオーバーヘッドだ。よし来い。
dört yüz doksan moment. otuz dört K.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。今でも
Genzo ya. Ben dayanırım diyor. Sen yeter ki gol at diyor ya. Sen yeter ki gol at bir şekilde. Ben dayanırım diyor. Ya Aoi var arada ya. Ben maça girmek istemiştim.
俺が、俺がみんなをフォローしなくちゃ。
Tüh. Çağ çok ileride kalmış. İlk yarı berabere bitiyor. Genzo'nun da desteğiyle. İkinci yarı bakalım neler olacak. Yedeklerde kim var rakipte? Oh, <laughs> Genzo'yu yedeğe koymuş adam ya. Adam Genzo'yu yedeğe koymuş.
Orta sahaya aldığımdan beri Diaz evet bayağı işlevini kaybetti. Yani buraya iyi bir non-Japon bulursam veya dediğim gibi Santana falan çıkarabilirsem Sano'yu ortaya alıp Santana'yı ileriye koyabilirim. Hem de Santana'nın buff'ından da yararlanırız.
アマゾンに比べたらやっぱり空気は汚れてるな。
Bond'undan. Gerçi şu anda da Diaz'ın bond'undan yararlanıyoruz ama
行くぞ。
俺が受けて立つ。
ここは抜い てやるぞ。
full power dolduralım. Yine Genzo'da lazım olur. Ya yine mi otopas kesme? Adam normalde de engelliyor. Güzel. Buradan mı vursam? Bir daha yerden gelmeyebilir. Vuralım bakalım ya. Buradan gol attığım da oluyor bazen bu şutla.
よし来い。行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺はサッカーが大好きだ。
Sonra.
負けるか。負けません。
勝負だ。
Hayda Kai.
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Yetmiyor, S yetmiş yetmiyor.
俺は誰にも止められないぜ。
Şimdi hapı yuttuk işte. Şimdi hapı yuttuk.
行くぜ。
Yetişemediler ya.
俺たちで最強のシュートを作るんだ、サンタナ。
あ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちの合体技、フルメタルファントムだ。
よし来い。
altı yüz elli dört moment mi?
勝負はここから、ここからだぞ。
Hadi bir rainbow at be. Yok abi, atmıyor ya.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Yedik herhalde. Yine yakalarım dede.
サッカーが大好きだ。
Ben buradayım diyor Genzo. Ben buradayım. Hadi onu geçebilirsek. Engelle. Kaymasını engelle arkadaş. Kaymasını ya. Neyse, bloğu da engelleden. Mecbur vuracağız. Hadi birinci main skill'ini blokla. Ancak öyle gol olur. Olursa. İkinci bir S skill eklemediyse benim gibi. Nani falan gelmediğine göre engellemedi. Eklemiş. İkinciyi eklemiş. Sonra. Ceza alanı içi olsaydı bir ihtimal atabilirdik.
負けるもんか。
一気に抜けてやる。一気にフィールドを滑り抜けてやるぜ。
何？よし、
Ya Misugi hep offside'a düşmesine engel oluyorsun rakibin ya.
俺たちこの大声援に絶対応えなくちゃいけない。
S doksan dokuz olsaydı kayma bir ihtimal yine. Ama S yetmiş.
よし
よし来い。
誰にも邪魔はさせねえ。
Full power da bitti arkadaşlar.
一気にフィールドを滑り抜けてやるぜ。何？よし、
Kale dibinden Diaz'la vurdu bu sefer.
行くぜ。
よし来い。
dört yüz doksan moment, beş yüz seksen momentle zıplayacağız. Bu sefer zor. Evet, yedik.
いただき。バンディアスの名をこの地に永遠に刻んでやる。スピードは落とさねえ。ここだ。
Sonra
そんな。
くそ、これ以上点はやらねえぞ。
勝負だ。
来い、勝負だ。
maalesef bir sıfır kaybediyoruz.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
なめるな。はあ。どうだ。
Arigato. Yani tüm takımı S doksan dokuz yapmadan şansınız çok az. Çağ'yla falan atacaksınız. Genzo da kurtaracak. bir sıfır falan yenerseniz ancak öyle olur yani. Yoksa tüm takımı S doksan dokuz yapmak şart. Yenilgi kaçınılmaz oluyor yoksa. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.